Öncelikle merhaba arkadaşlar. Oyun haftası 413 ödülleri ve muhtemelen 414 ve 415 kadrolarını çekeceğim bir video olacak. Hızlı bir şekilde geçeyim. Zaten çok fazla bir şey kazanamadık. İlk defa Beşiktaş Stack'ten sanırım mantıklı bir ödül alacağız gibi 74. olduk Cap 270 Limited tarafında. Onun akabinde de Cap 240 Limited'da da yine Beşiktaş'tan üçleme yapmıştım. Omar Colley boynunda bir ağrı olduğu için oynamadı. Yine de burada threshold'u alabildik. Oynasaydı muhtemelen bir kart ödül de alacaktık. Sağlık olsun. Onun akabinde de bakalım. Mert Günok olmaması bizi threshold'dan etmiş oldu. İlk defa Mert Günok olsaydı çok rahat bir şekilde threshold alacaktık. Beşiktaş'ın gol yemediğini düşünürsek. Ona da sağlık olsun. Ne diyelim. Ya gerçekten ne zaman buraya böyle sonraki ötekileştirdiğim kartlar, yani ilk aşamada buraya koyuyorum mantıklı düşündüğüm kartları. Daha sonrasında düşündüğüm kartları da buraya koyuyorum haliyle. Mesela değiştirecek olsam bu kadrodan bir değişiklik yapacak olsam şu ikisini koyardım ve Radakovic koyardım ki Radakovic sakattı. Radakovic'in sakat olmadığını bilseydim muhtemelen onu da koyardım. Ama yapacak bir şey yok yani. Sürekli saydı suydu diyoruz ama bu işin doğalı böyle. Sürekli saydı suydularla geçecek bu işler. Buna yapacak bir şeyimiz yok maalesef. Onun akabinde de anlatacağım bir şey var mı diye bakıyorum. Burada Cap 240 Rare tarafı threshold alacaktım ama şöyle bir durum var. Bu arkadaş yedek başladı ve as başlayan kaleci gol yemeden maçı tamamladı. Ya bundan dolayı bundan çıkmak için kadroyu iptal ettim. Ve iptal ettiğim kadroda threshold'a gitti maalesef. Yani yapacak bir şey yok. Bu karttan çıkmam gerekiyordu. Ondan dolayı 50 dolardan etmiş olduk kendimizi. Ve sadece Tier 2 Limited ve 5 dolarlık bir ödül alacağız. Hızlı bir şekilde Club Coin'lerimizi alalım. 1800 Club Coin, 5 dolarımız. Böyle Tier 2 Limited'dan. Abo, bu kim lan? Oğlum, bu takımın logosu gelmedi. Tottenham'dan Yves Bissouma. Bakalım ne gelmiş. Kontrol F5'imize basıyoruz. Ayrılırsak ölürüz biz. Bir bedende bütünüz biz. 20 dolar civarındaymış. Yani bu Game 2 25 dolar civarında bir Cash'le bitirmiş olduk. Bir sonraki yemekte aslında net bir kadrom yok ama yine de göstermiş olayım. Ertaç 11 başlar mı başlamaz bilmiyorum ama bence %30 oran falan veriyorum. %70 Uğurcan başlar, %30 da Ertaç başlar milli takımda diye düşünüyorum ki bu Montella'nın milli takım hocası olmasından kaynaklı bu düşüncem. Buraya Adel Gonay koydum yanına. Ya açıkçası elimde neler varsa onları da doldurdum. Adel Gonay, Yusuf Sarı'yı kaptan yaptım ama antrenmanlarda gözükmüyor. Umarım en azından sonradan dahil olup yedekten bile girse skor yapabileceğini düşünüyorum ki rakibimiz Hırvatistan olmasına rağmen öyle bir beklentim var nedense. Tosun Paşa'yı koydum. Yanına da çıkarışıyla tamamladım. Burada da yine Ertaç'ı koydum. Defans kartım eksikti. En azından bir kadro kurabilmek açısından bir defans kartı almış oldum. Saracchi, Boca Juniors'ta ve Play Sharper'da anladığım kadarıyla as başlaması bekleniyor. Yanına Yusuf Sarı yine kaptan olarak tercih ettiğim Çikaleşi ve Cenk Tosun. Aslında Yusuf Sarı yerine başka tercih de yapabilirdim. Orta sahada birkaç kartım vardı. Ama nedense Yusuf Sarı riskine girmek istedim. Onun akabinde akademik kadrolarım var. Daha sonrasında gelecek kısmı için de Cap 240 tarafta İbrahim Şehiç, Attila Zalai'yi kaptan olarak tercih ettim. Dax McCarthy son maçta oynamış. Onun da tekrar oynamasını bekliyorum. Cenk Tosun ve Alioski ile birlikte bir Cap 240 kadrosu oldu. Eğer beklediğim gibi tüm kartlar oynarsa burada threshold'u kolay bir şekilde alacağımı düşünüyorum ama belli olmaz. Biraz da riskli orası. Burada yine bir Ertaç kumarına girdim. Ya zaten burada kalan kartları koymuş oldum. Çok da kumara girmiş olmadım. Ertaç, Balkovec, Vorogowski ve Sporar'ın süper yerini kullandım. Valonotemi'yi de burada kaptan olarak tercih ettim. Cap 240 Limit tarafta yine Ertaç Özbir, Attila Zalai, son hafta 90 puan yapmış Juan Carlos tercih ettim. Tyler Boyd ve Cenk Tosun'u da kaptan olarak burada tercih ettim. Cap 270'te yine elimde kalan kartlardan Ertaç, Azerbaycan defansı olan bir arkadaş. Amir Azametovic, Wout Weghorst ve Yusuf Sarı'yı burada da kaptan olarak tercih ettim ama bir önceki maça göre buradaki tercihlerim değişir muhtemelen. Yani şimdilik böyle gözüküyor kadrolar. Bu kadroda belki bir iki değişiklik yapabilirim. Belli olmaz. Efendim videoyu beğenir ve abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. Hemen hala Sorare'ye kaydolmazsanız 0 TL bütçeyle 10 dolarlık bir galeriye sahip oluruz ve her hafta 5 dolar kazanma ihtimalinizin bulunduğu bir video oluşturdum. Şurada ya da şuralarda bir yerden o videoya ulaşıyorsunuz, onu izliyorsunuz. Daha sonrasında Discord üzerinden bana ulaşıyorsunuz ve detayları birlikte konuşup size yardımcı olmaya çalışıyorum. Efendim aklınızda kalan sorular varsa yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, esen kalın. Bay bay diyorum. Bay bay diyorum. Bay bay diyorum.